Evet, video yarım kaldı. Gelen giden oldu. Tekrar devam ediyoruz. Faraway Infinity Necla'nın ve benim ve bazı seçkin müşterilerin favorisi. Hemen istersen oradan açılmış olana zoom yap Necla. Görsünler. Çok güzel bir koku. Buram buram, egzotik ve ayrıca seksi bir koku. Onu da belirtmeden geçemeyeceğim. Şöyle devam ediyorum. Yine Full Speed Quantum istemişim. Orada reyonda var. Stoklamak için almışım. Today Tomorrow. Bu da erkeklerin seksi bir kokusu. Buna bayılıyorum. Dedim ki galiba bu parfümden çok satacağım. O yüzden stoklayayım. Onu da zoomla istersen. Today. Siyah şişe. Celebrity'nin yanında. Bundan da istemişim. Bakıyorum. Elite Gentleman Black. Yani bu kokuya pek güvenemediğim için sipariş etmedim ama üyelerim o kadar çok istedi ki benim stoğumda yoktu. Dedim ki Amazon'dan açarım en kötü ihtimalle. Üyelerim bunu hep alıyorsa vardır bir bildikleri. Dedim ki en iyisi ben de sipariş edeyim. Elite Gentleman Black. Bakacağım kokusu nasıl. Çok merak ediyorum. Vallahi güzelmiş. Efsane. Bakacağım senden.
Tam adamına soruyor. Mükemmel.
Değil mi?
Güzel.
Güzel.
Hmm.
Ben beğendim. Demek ki herkesin bir bildiği varmış. <laughs>
Aynen.
Attraction bayan parfümünün klasik Attraction'ın çanta boyundan istemişim. Bakıyorum. Segno'nun Impact. Hatta ben buna yine artık ne sipariş verdiğimi bazen unutuyorum. Stoğumda olmadığı için Segno Impact'tan yine istemişim. Şöyle deodorantıyla herkes bazen set istiyor. Deodorantıyla set yapacağım bunu. Set isteyen çoğaldı artık. İnsanlar her şeyi devam ürünleriyle beraber kullanıyor. Bakıyorum Elite Gentleman Black Attraction vücut kreminden de istemişim. Dediğim gibi devam ürünleri çok tercih ediliyor. Little Black'in Face'i yeni çıkan bir parfümü. Çok merak ediyorum bunu da. Little Black çünkü çok favori bir parfüm. Hep varyantları çıkıyor. Bir bakalım yeni gelen Little Black nasılmış. Face diye geçiyor. İsmi farklı yani bunun. Bu da güzelmiş. Çekici. Orkide kokusuna benziyor. Bu da güzelmiş. Buna da bayıldım. Şimdi burada kalanları göstereceğim. En çok satan rujumuz Marvelous Mocha'dan yaklaşık 10-15 tane istemişim. Başka göstermediğim.
Aynen. Kendime de kalem istemişim. Hatta Necla da dedi ki bana kalem sipariş ettim de onu unuttum. Şimdi ona da kalem isteyeceğim. Yok. Normal göz kalemi istemişim. Kolim bu kadar. Gördüğünüz gibi bayağı çeşit var. Dağıldık. Şöyle istersen dükkanı da bir çekelim. Göster istersen Necla. Yeni halini. Gördüğünüz gibi artık buradayız. Petrol Yolu Caddesi üzerindeyiz. İnternet sitemizden, TikTok'tan, Twitter'dan, Facebook'tan, Instagram'dan, bütün platformlardan bizi beğenmeyi, YouTube'dan da tabii ki ve takip etmeyi unutmayın. Beni sevdiğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.